Evine hoş geldin Melek.
Melek! Allah'ıma şükürler olsun gördük bugünleri de. Ah, kuzu, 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 kuzu. Şükürler olsun.
Oh, özledim. Hani kardeşiniz nerede?
Babam da alacağız onu. Yani sen hastanedeydin ya, o da bilmiyordu senin hastanede olduğunu o yüzden.
Gözümde tütüyor ya kuzum. Çok özledim onu da.
Annem hadi bak gelir gelmez bu kadar ayakta durmak olmaz. Hala odaya çıkar.
Olmaz. Hadi.
He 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 zaten doktora söz verdik iyi bakıcık diye. Hadi. Hadi.
Onları yeni mi diktiniz? Ne kadar güzel olmuşlar bunlar. Ne kadar güzeller. Çok özlemişim bahçeyi. Biraz bahçede oturayım.
Olmaz kızım, burası çok serin, üşüyeceksin. Hadi.
Olsun hala.
Daha yeni çıktın, olmaz.
Birazcık durayım, sizleri de özledim.
Anneciğim ben seninle odada bir şeyler konuşacağım hadi.
Biz hem sana yemek hazır olunca haber veririz.
Senin bir şeye ihtiyacın olunca böyle hemen ayaklanmayın. Telefon edin Beyhan'a, bize, biz hemen geliriz. Tamam mı?
Ki tamam.
Hadi götür.
Defne. Defne. Ha? <laughs>
Bu kadarını hallettik ya, gerisi gelir.
Ee, ben de odaya çıkayım.
Hadi bakalım, hadi hazırlıklara.
Hadi, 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 hadi.
Hadi. Hadi herkes işinin başına hadi.
Ay, burası çiçek bahçesi olmuş Defne. Oh.
Canım kızım. Ay halam bak annemin örtüsünü çıkarmış ya. Ne kadar özlemiştim ben bu örtüyü. Neler yaptınız böyle buralara?
Annem beğendin mi?
Canım kızım benim. Ne kadar mutluyum burada Defne bir bilsen. Evimde, sizlerin yanında. Benim çiçeğim. Oh. Böyle sadece birazcık yorgunluk var kızım üstümde. Azıcık ama sakın hiç korkma, hastalıktan değil. Dün akşam biraz uykum kaçtı kızım, bu sabah tetkik sonuçları çıkacak diye. Böyle onun için birden ağırlığı çöktü.
Annem sen o zaman birazcık yat dinlen olur mu?
Tamam, tamam canım kızım, tamam. Merak etme.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Annen geldi mi?
Geldi geldi.
Annem nerede?
Odasında.
Anne! Anne!
Defnem ballı katmerim, ballı katmerim geldi.
Anne sen otur ben bekle bekle burada ben getiririm onu yukarı.
Dur kızım, çocuk sesleniyordu.
Anne!
O benim ballı katmerime bir bakayım. Bakayım mis kokulu mu? Oh. Hı. Çok özledim seni.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Melek.
Sağ olun.
Ali'cim gel. Gel ablacığım elini yüzünü yıkayalım senin hadi gel.
Funda sana da teşekkür ederim, oğluma baktın. Yormuştur seni.
Yo, rica ederim. Biz çok güzel vakit geçirdik. Hep oyun oynadık beraber.
Anneciğim sen niye indin? Senin dinlenmen lazım.
Evet oğlum, çıkıyorum yukarı.
Ee, evet, biz daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Zaten hastaneden yeni çıkmışsın. Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hadi anneciğim hadi.
Dur oğlum, daha kardeşini doyamadım.
Ya tamam, Defne onun üstünü değiştirsin, ben getiririm onu senin yanına.
Oğlum bir Seyit Ali'yi göreyim.
Hadi artık hadi tamam hadi artık hadi hadi hadi.
Ay o. Siz bir işler mi çeviriyorsunuz Kerem?
Aa, ne alakası var ya? Senin dinlenmen lazım, o yüzden söylüyorum bunu.
Ne bileyim oğlum böyle beni durmadan odaya tıkmaya çalışıyorsunuz.
Hadi hadi anneciğim dinlen.